O karanlık planların önemli bir oyuncusu muydu? Nasıl bu kadar zengin olmuştu? Mezarlıktaki sır neydi? Ölmeden dört gün önce vasiyetini nasıl değiştirmişti? Kimliğindeki tam adı neydi? Sırrını açıkladığı isim kimdi? Sır ölümüyle halen konuşulan Türkiye'nin en ünlü patronlarından Üzeyir Garih'in müthiş hikayesi Efsane İşler'de başlıyor. Karaköy Vefa Hanı'ndaki küçük bir yazıhanede bir daha ayrılmamak üzere iş dünyasına adım atmıştı bu iki ortak. Aslında birbirlerini daha önce tanımıyorlardı. Tesadüfen bir araya gelip tanıştıktan sonra kafaları da birbirine uymuştu. bin dokuz yüz elli dörtteki bu tanışmanın ardından ölene dek ayrılmadan birlikte olacaklardı. İlkin apartman kaloriferleri tesisatçılığı ve bunların ithal yedek parçalarını satarak başladıkları iş dünyasında yıllar içinde Alarko Holding gibi bir devi meydana getirmişlerdi. İşte hem ortak hem kardeşten öte yakın, hem de sırdaş olan bu iki patrondan Üzeyir Garih, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuzda İstanbul'da dünyaya geldi. O Yahudi kökenli yoksul bir ailenin çocuğuydu ve hayatın ne kadar zor olduğunu çok iyi bildiği için okuduğu okullarda en başarılı öğrencilerden biri olmuştu. İşte o dönem yeni kurulan ve kazandığı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de çok çalışkan olduğu için Kuş lakabıyla anılıyordu. Garih'in motor dersi hocası da Türk siyasetinde iz bırakan eski başbakanlardan Necmettin Erbakan'dı. Evet, o eğitim hayatını çok sevmişti ve bütün isteği üniversitede kalıp akademik kariyer yapmaktı fakat olmadı. Diş hekimi olan babasının vefatı sonrası ailesini geçindirebilmek için artık hayatın içinde olmalıydı. Üniversiteyi çok iyi bir dereceyle bitiren Garih, iş hayatına adımını A B D'nin ünlü iklimlendirme markası Carrier ile attı ve bu şirketin Türkiye ofisinde mühendis olarak çalışmaya başladı. Aradan üç yıl geçtikten sonra piyasada çevre edinen ve askerliğini yapan Garih, eleman olarak hayallerini gerçekleştiremeyeceğini anlamış ve kendi işini kurmak için araştırmalar yapmaya başlamıştı. Evet, henüz alanı çok bakir olan ısıtma soğutma sektöründe mutlaka var olmalı ve bu alanda büyümeliydi. İşte tam da bu sıralarda kaynakçılık, teknik ressamlık ve ısıtma soğutma cihazı satıcılığı dahil, çeşitli işlerde çalıştığı İsveç'ten dönen İshak Alaton da Garih ile aynı planları yapıyordu.
Sürekli aynı çevrelerde takılan ikili nihayet, ortak dostları sayesinde birbiriyle tanıştı. Alaton'un ortaklık teklif ettiği Garih, bir gün düşünme süresi istedikten sonra bu teklife evet dedi. Fakat paraları yoktu. Üstelik henüz emekleme safhasında bile olmayan sektörde çalıştıracak usta da bulunmuyordu. İşte bu zor yıllarda bazen mühendislik, bazen de işçilik yapan bu iki genç girişimci, içinde birkaç parça el aleti bulunan Tophane'deki bir atölyede başladıkları işlerine adeta dört elle sarılmışlardı. Fakat yaptıkları işlerin parçalarını da yurt dışından getirmek gerekmekteydi. Ama memlekette döviz bulunmuyordu ve ithalat yapmak adeta imkansızdı. Ama onlar bugünlerin geçici olduğuna inanarak, önce bilgi, beceri ve dürüstlükleriyle piyasada tanınmayı amaçlayıp bu doğrultuda hiç yılmadan çalışmaya başladı. Gerçekten de birkaç sene içinde taahhüt piyasasında isimleri artık sıklıkla anılır olmuştu. Bu arada sanata da meraklı olan Üzeyir Garih, bir gün gittiği sinemada Lübnan asıllı bir ailenin kızı olan Lili Hanım'ı görünce çok etkilenmiş, film boyunca onu izlemişti. Daha sonra bu güzel kızın hakkında bilgi sahibi olan Garih, kendisinden habersiz evlerine giderek onu babasından istemiş ve evlenerek iki çocuk sahibi olmuşlardı. Bir akşam yorgun şekilde evine dönen Garih'e kapıyı açan eşi telaşla, "Polisler seni arıyor" deyince neler olduğuna bir anlam veremedi. Fakat çok gariptir ki, konu hakkında hiçbir şey söylemeyen polisler, kendisini Yeşilköy Havalimanı'na götürmüş ve eline, üzerinde başbakanlık mührü olan bir bilet vererek Ankara uçağında en öne oturtmuşlardı. Neler olup bittiğine anlam veremeyen Garih'i karşılayanlar, onu doğruca Merkez Bankası binasına götürdü. Evet, aslında bu çok gizli tutulan bir operasyondu. Zira Merkez Bankası kağıt para basmaya karar vermiş ve bu paraların basılıp saklanacağı bir matbaa kurulması projesi çok gizli tutulduğu için Garih böylesi bir önlemle buraya getirilmişti. Proje, yerli olanaklarla beş ayda tamamlanıyor ve o günün teknolojik imkanlarının en üst seviyede kullanıldığı bu matbaa başarıyla bitiriliyordu. İş yaşamlarındaki dönüm noktası sayılan bu proje, Garih'in ifadesiyle Alarko'nun müteahhitlik ve sanayicilik hayatında önemli bir sıçrama tahtası olacaktı. Daha sonra Sümerbank Malatya Fabrikası'nın iklimlendirme işini alan şirketin zaman adeta lehine işliyordu.
Zira bin dokuz yüz altmışlı yıllara gelindiğinde artık yapılan apartmanlarda sıcak su ve kalorifer tesisatları talep edilmeye başlamış ve bu durumda iki ortağa artık sanayi sektörüne girmek için de fırsat yaratmıştı. Bu işte öylesine iyi gitti ki, şirket bir süre sonra artık konuttan fabrika kurmaya geçecek ve Türkiye'de ilk kez anahtar teslim komple sanayi tesis taahhütlerine başlayacaktı. Evet, beş parasız başladıkları bu iş tutmuş, Alarko bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde artık yüz elli mühendis, yüz kişiyi aşkın beyaz yakalı uzman ve memur, bin kişiye yakın bir teknisyen ve işçi kadrosuyla holding yapısına dönüşmüştü. bin dokuz yüz yetmiş ve seksenli yıllarda artık Alarko Holding'in ortakları Üzeyir Garih ile İshak Alaton, gazete sayfalarında sıklıkla boy göstermekteydi. Özellikle bin dokuz yüz seksen beş senesinde başladıkları ve Türkiye'nin ilk lüks konut projelerinden olan Alkent Etiler projesi, isimlerinin çok daha sıklıkla duyulmasını sağladı. Türkiye'nin doğalgazla tanışması yine Alarko sayesinde olmuş. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde ilk kez İstanbul'un Fatih semtine doğalgaz verilmişti. Daha sonra İstanbul'un en önemli projelerinden arıtma tesisi ihalesini de alan şirket, ısıtma soğutma sektörünün A B D'li devi Carrier ile de ortak oluyor ve bu sektörde artık uluslararası alanda da önemli bir oyuncu haline geliyordu. İşte bu ortaklık sonrası Üzeyir Garih de hayallerini bir kez daha gerçekleştirmiş olacak, üniversiteden sonraki ilk işinin patronu olan dünya devi ile artık ortak olarak konuşacaktı. İşte Türkiye'yi böylesine ilklerle tanıştıran Garih, sanata olan tutkusu ve cemiyet hayatındaki davetlerde boy göstermesiyle de sıklıkla haber oluyordu. Aynı zamanda TÜSİAD yönetiminde de olan Garih, her gece bir davette olmasına karşın kıyafet alışverişlerini lüks markalar ya da mağazalardan yapmıyor, içki kullanmıyor, tabakta yemek bırakmayı günah sayıyordu. Ayrıca artık Türkiye'nin en zengin patronlarından biri olmasına rağmen, yatı, yazlığı da yoktu ve kendi ifadesiyle böyle şeylere hiç merak duymuyordu. Üstelik turizm sektörünün de önemli oyuncusu haline gelen Garih, kendi lüks otellerinde de kalmıyor, yatıp güneşlenmeyi, tatil yapmayı dinlenmek olarak görmediğini söylüyordu. İş dünyasının bu ünlü ismi, seksenli yıllarda siyasetçilerle de çok yakın ilişkiler kurmuş. Özellikle Özal'ın çok değer verdiği isimlerden biri haline gelmişti.
Evet, artık gazetelerin ya manşetinde ya ekonomi veya cemiyet hayatı sayfalarında onun isminin geçmediği gün hemen hemen yok gibiydi. Gençleri iş hayatına sokmak için hiç ayrım yapmaksızın davet edildiği toplantılarda yaptığı etkili konuşmalar ve nüktedanlığıyla dinleyenleri hem bilgilendirmekte hem de eğlendirmekteydi. Yine doksanlı yıllarda özel televizyonların hayatımıza girmesiyle Üzeyir Garih ismi bu kez beyaz camda gözükmeye başlamış. Çok iyi konuşan bu iş insanı, getirdiği reytingler sayesinde televizyonların da yıldızı haline gelmişti. Ekonomi ve geçim derdiyle ilgili de cesur açıklamalar yapıyordu. O dönemde Türkiye'nin en büyük sorunlarının başında gelen enflasyonla ilgili, enflasyon herkesin cebinden bir şeyler alır ve bu para bir yere kanalize edilir diyor, geçinemeyen işçilere üç ayda bir zam yapılmasını öneriyordu. Kendi şirketinde de çok değişik bir yönetim tarzı belirleyen Garih, patron her şeye karar veren biri olmamalı. Bizim iş adamlarımız patron olmayı mutlaka öğrenmeli diyerek iş dünyasında da yeni tartışmalar başlatmıştı. Dikkatleri bu kadar üzerine çeken Üzeyir Garih de o dönem Türkiye'deki her büyük iş insanının aldığı gibi tehditler almaktaydı. O Alarko binasına konulan bomba ve bin dokuz yüz seksen altı Eylül'ünde düzenlenen kanlı sinagog baskınından da şans eseri kurtulanlar arasındaydı. Ancak buna rağmen o korumalarla gezen, korkan biri değildi. İş hayatında çok akılcı ve yenilikçi olan Üzeyir Garih'in özel yaşamında ise ilginç inançları vardı. Örneğin şans için öngörülemeyen hadiselerin tezahürüdür diyen Garih, buna rağmen cebinde sürekli nazar boncukları taşıyor, konuştuğu herkese bunlardan bir tane veriyordu. Fakat en önemlisi onun hayatında sadece bir kişinin bildiği bir sırrı vardı. Ne yazık ki eşi ve çocuklarından dahi gizlediği bu sırrı, onu korkunç bir sona götürecek, ardında yıllar boyu ortaya atılan iddiaların sonu gelmeyecekti.
Evet, Garih Yahudi olmasına rağmen cumartesi günleri ortadan kaybolup Eyüp Sultan Mezarlığı'na gidiyor ve orada uzun saatler geçiriyordu. yirmi beş Ağustos iki bin bir günü de oğlunu sünnet ettirecek olan şoförüne izin veren Garih, kendi kullandığı otomobiliyle yine yalnız olarak Eyüp Sultan Mezarlığı'na geldi. Aracını otoparka çektiği sırada her zamanki gibi başına toplanan çocuklara para veren Garih'in yanına yaklaşan bir genç, "Ben askerim, param yok, bana da para verir misin?" deyince ünlü iş insanının buna tepkisi çok sert oldu. "Aslan gibi adamsın, git çalış" deyince madde bağımlısı bu genç az ilerideki bir seyyar satıcıdan pazarlık ederek bir bıçak alıp Garih'i peşinden takip etmeye başladı. Ünlü iş insanı her hafta geldiği bir kabrin detaylı bakımını yapıp, tam kapıyı kilitlediği anda arkasından yaklaşan Yener Yermez isimli şahıs, öfkeyle elindeki bıçağı böbreğine sertçe saplamıştı. Acıyla arkasına dönen Garih, "Tamam cüzdanımı al" diyerek vermesine rağmen birkaç darbe daha indirmişti. Garih'in cüzdanındaki az miktardaki parayı ve telefonunu alan Yermez, tam uzaklaşırken yerde bağıran Garih'i susturmak için yine geri dönmüş ve son nefesini verene dek elindeki bıçağı defalarca yeniden sokup çıkarmıştı. O gün öğleden sonra olayın duyulmasıyla Türkiye büyük bir şok yaşadı. Emniyet, siyaset ve iş dünyasında büyük bir kaos hakimdi. Evet, bu ünlü iş insanı hedefteydi. Ama bu cinayeti hangi örgüt işlemişti? Günler boyu çok çeşitli iddialar ortaya atıldı. Birçok şüpheli gözaltına alındı. Fakat en önemlisi, Yahudi olduğu bilinen Üzeyir Garih'in bir Müslüman mezarlığında ne işi vardı? Katilini tanıyordu ve onunla buluşmaya mı gitmişti? Aradan birkaç gün geçtikten sonra Garih'in kayıp telefonu sinyal verdi. Çarşı iznine çıkan asker Yener Yermez, cinayeti işledikten sonra kışlasına geri dönünce telefonu nöbetçi astsubaya yakalatmış ve astsubay bu telefonu sevgilisine hediye etmişti. Zanlı Yener Yermez, olayı tüm detaylarıyla anlatırken bıçağı sakladığı yeri de gösterdi. Şimdi akıllarda tek bir soru kalmıştı. Garih bu mezarlığa niye gitmişti? Artık Garih'in sırrını bilen tek kişinin konuşma ve bu sırrı açıklama zamanıydı.
O isim, Garih'in gençliğinde tanıyıp işe aldığı ve Alarko'da çok uzun yıllar çalıştıktan sonra ustabaşı olarak emekli olan seksen iki yaşındaki Cemal Cumalı'ydı. Garih için, o benim patronumdan öte kırk yıllık dostum diyen Cumalı'nın anlattığına göre, bin dokuz yüz doksan iki senesinde Garih kendisini arayarak acilen Eyüp mezarlığına gelmesini istemiş ve onu bir kabrin başına götürmüş ve şunları söylemişti. Bak Cemal, anlatacaklarım sadece ikimizin arasında kalacak. Bu kabir, bin dokuz yüz otuzda vefat eden Şeyh Küçük Hüseyin Efendi'nin. Bu zat benim için çok değerli. Onu babamın anlattığı kadarıyla gıyaben tanıyorum. Hocam bizim çocuğumuz olmuyor. Dua buyursanız da bizim de artık bir çocuğumuz olsa ricasında bulunmuş. Hüseyin Efendi de evimize gelip, sizin kısa süre sonra bir erkek çocuğunuz olacak, adını Üzeyir koyun demiş. Babam bana doğumumdan itibaren Hüseyin Efendi'nin sık sık evimize geldiğini anlatırdı. Bu zat babama, bu çocuk büyük bir adam olacak ve ülkesine büyük hizmetlerde bulunacak dermiş. Onu dünya gözüyle hiç görmedim ancak dün gece rüyama girdi ve benden mezarını yaptırmamı istedi. Garih'in bu sözlerinin ardından işe koyulan Cemal Usta, mezarı bir hafta içinde istenilen şekilde yapmıştı. Garih bu mezara gözü gibi bakıyordu. Hatta bir ara parmaklıkların boyasını yine Cemal Usta yapmış, boyayı beğenmeyen Garih yeniden boyatmıştı. Hatta Cemal Usta, gönül bağlarının emekli olduktan sonra da devam ettiği Garih'in kimliğini gördüğünü ve kimlikteki tam isminin Hazreti Üzeyir Garih olduğunu söyleyecek, Türkiye bu itirafların ardından büyük bir şaşkınlık daha yaşayacaktı. Anlatılanlar ve Garih'in cebinden çıkan mezarlık anahtarı, aslında hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığının bir ispatı gibiydi. İşte tam da bugünlerde Garih'le ilgili çok çarpıcı bir sır daha ortaya çıkıyor, sanki öleceğini bilen bu ünlü iş insanı, cinayetten dört gün önce İsviçre'ye giderek vasiyetini değiştiriyordu. Garih'in değiştirdiği bu vasiyete göre, ortaklardan biri erken ölürse, şirketi diğer ortak beş yıl boyunca varislerin hiçbir müdahalesi olmadan yönetecekti. Yani Garih, ölümünden önce de şirketini ailesine değil ortağına bırakmayı tercih etmişti.
İşte iki ortak arasındaki güven aradan geçen çok uzun yıllar boyunca bozulmak yerine çok daha fazla güçlenmiş, örneğine az rastlanan bu dostluk imzalanan belgeyle de ortaya çıkmıştı. Eski dost ve güvenilir ortak İshak Alaton da, hayat yoldaşım dediği Üzeyir Garih için sinagogda yapılan veda konuşmasından önce tavana bakmış ve nedenini şöyle açıklamıştı. yirmi yıl önce aramızda anlaştık. Kim önce ölürse sinagogda tavana bakacak ve oradan birbirimize el sallayacaktık. Ben de tavana baktım. Üzeyir bana oradan el sallıyordu. İçeriklerini büyük emeklerle hazırladığımız bu kanalımızı daha da büyütebilmek için lütfen bize destek verin. Eğer videolarımızın beğeni tuşuna basar, abone olup bildirimleri açar ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemezseniz bizi çok teşvik etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.